Elbistan ilçesine bağlı Kırsal Gümüşdöven mahallesinde Salavan Dağı ters lalelere büründü. Dünyanın nadide çiçekleri arasında yer alan ağlayan gelin olarak da anılan ters laleler Salavan Dağı'nın 1700 metre rakımında yer alıyor. Ters laleleri görmek isteyen doğaseverler kilometrelerce tırmanışın ardından lalelere ulaşarak görsel şölene tanıklık ediyor. Doğaseverlerin ters laleleri görmek için saatlerce yürümek zorunda kaldığını belirten mahalle sakini Cengiz Eren, bu güzelliği görmek isteyen insanlar tırmanma zahmetine katlanarak buraya kadar geliyor dedi.
Ters laleleri insanlar burada gelip ziyaret ediyorlar. Tabii çok ciddi güzel bir görüntü veriyor. Ters lalelerin bir de hikayesi var. İşte ağlayan gelin olarak biliniyor. Bir de ters lale tabii ki. Ağlayan gelin hikayesi sabahleyin çiğ düşüyor. Çiğ düştüğü zaman yaprakları var. Yaprakların üzerinde o su biriktiği zaman, güneş de açtığı zaman orada su damlacıkları oluşuyor. Su damladığı zaman orada o şekilde gören insanlar ağlayan gelin olarak o şekilde adlandırmışlar. Devletimiz de burayı koruma altına almış. Tabii biliniyor burası. 61 bin TL olarak da cezai işlem uygulanıyor. Yani zarar verildiği takdirde soğan koparıldığı zaman 61 bin TL cezası var.